Burada arkadaşlar girişimi kaydetmemiş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte futbol 2022'de nasıl çalım atılır onu göstereceğim. Hadi gelin başlayalım. Şurada dur Messi'ye verelim. Lionel Messi ile şuradan gidip çalım atıp gol atmıştım. Onu izlediyseniz. Şöyle yapıp öyle vurmuştum. Şöyle arkadaşlar nasıl rovaşeta, bakın gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz. Şöyle üstte çektiğinizde şöyle. Bu arada yeni güncelleme geldi. Arkadaşlar güncelleyin, çok iyi. Arkadaş maçı yapabiliyorsunuz o sayede. Çok kasıyor. Arkadaşlar hepinize bay bay. Diğer videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Messi ile bacak arası çalım attım. Onu gördüyseniz pek olmamış da olabilir. O yüzden bu videoda buraya kadardı. Bay bay tekrardan.